Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asphalt dokuz kariyer modu oynayacağız. Yeni bir mod açıldı. Star, Star Strips diye. Bunu oynayacağız. Şu an yüklenmesini bekleyeceğiz. Yarış hedef olarak yarışı kazan. Yarışı kazandık mı bitireceğiz. Yükleniyor. Hemen bir nitroya bastım. Bir daha basalım. üç yüz altmış derece taklamızı atalım. Hemen gördüğünüz gibi iki arabayı saf dışı ettik. Şu an tekrardan nitroya bastım. Şuradan nitroyu alalım. Evet, bir de drift'e basalım. Biraz daha basalım. Şimdi süper nitroya basacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle aramızda mesafe azaldı. Şu an öne geçtim. Şu an farkı açıyorum. Evet, farkı bayağı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan tekrardan bir drift'e basacağız. Şöyle. Nitro'yu alamadık. Rahat bir galibiyet olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle sürekli drift'e basacağım şimdi. Şimdi süper nitro alacağım. Evet. Yaklaşık bir dakika kırk saniye sürmüş yarış. Bunu kazandık arkadaşlar. Toplam kredi üç bin dokuz yüz verdi. Reklam izlemeyeceğiz. İleri dedik. Bu arabayla oynayacağız şimdi. Hiç uyumayan şehir. Yarışı kazan, iki kişiyi de saf dışı etmemiz lazım.
Hemen bir nitroya basalım. Şöyle üç yüz altmış derece atalım. Saf dışının birini ettik. Şimdi bir kişi daha etmemiz gerekecek. Bunu da ettik. Tamam. Bunu da ettik. Şimdi yarışı kazanmaya odaklanacağız. Şu an fark çok az birinciyle aramda. Onu yakalamam lazım. Şöyle. Şunu da saf dışı ettik. Şimdi öne geçtim. Kıyasıya bir mücadele sürüyor şu an. Nitro'ya bastım. Farkı açabilmem lazım. Şöyle Nitro'ya bastım tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an farkı açtım bayağı. Şuradan tekrardan Nitro'ya bastım. Şöyle. Şimdi sürekli drift'e bastım tekrardan. Nitro'mu çoğalttım ve şimdi süper Nitro'ya bastım. Evet arkadaşlar, ve finish noktasına geldik. Bu yarışı da kazandık. İleri dedik. Toplam kredi sekiz bin iki yüz verdim. Şunu alalım, drift. Sıra dışı kart geldi bir tane. Onu aldık. İleri. Arabamızı seçtik. Şu an yarış hedefi olarak drift mesafesi yüz bin metre. Bir de üç tane sıçrama yapmamız lazım. Hemen buradan drift'e bas, şey, nitro'ya bastık. Şöyle. Evet. Şöyle gelelim. Drift mesafesi bin metre yapmamız gerekiyor. Şöyle tekrardan yapalım.
Şu an beş yüz elli yedi oldu drift. Evet. Şu an sıçramanın iki tanesini yaptık. Bir tane daha sıçrama yapmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Ve drift mesafesini tamamladık. Hemen şöyle en öne geçtik. Arkadaydık. Şöyle driftimizi attık. Evet, bir tane daha sıçrama yapmamız gerekiyor şu an. Şöyle drift'e bastık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle hızlandık. Ve finish noktasına geldik. Sıçramanın bir tanesini yapamadık. Bir tane daha sıçrama yapmamız gerekiyordu. Toplam kredi sekiz bin dört yüz verdi. Tekrardan oynayacağız bu bölümü. Yükleniyor arkadaşlar. Hemen nitromuza basalım. Şöyle. Şu an, şu an sadece üç tane sıçrama yapsak yeterli. Şöyle hızlanalım. Şurada bir tane sıçrama yapacağız şimdi. Burada ikincisini yapacağız. Şurada drift'e bastık. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Kontrollerden yön vermek için iyi tıklayacağım. Böyle oynayacağım.
Şuradan şöyle sıçrama yapacağız. Bu sıçramayı tamamladım. Tekrardan eski kontrolü alacağım. Görevi tamamladık. Şu an gördüğünüz gibi. Birinci ile aramda çok az mesafe var. Yakalayacağım onu. Hatta onu geçtim bile şu an. Şöyle. Drift attım. Bir daha. Şimdi süper nitro basacağım. Şöyle geldik. Gördüğünüz gibi. Şöyle drift atalım. En sonunda taklamızı atalım ve yarışı kazandık. Bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup üye olabilirsiniz.